Merhabalar, ben Tridi Pazarlama ekibinden Cem. Bugün sizlere Tridi nokta co web sitemizden nasıl bir dakikada proforma oluşturulur onu göstereceğim. Web sitemize üyeyseniz model yükle kısmına gelin ve almak istediğiniz hizmeti seçin. Daha sonrasında modellerinizi yükleyin. Baskı seçeneklerinizi belirleyin. Baskıya uygunluğunu kontrol edin. Ardından son kontrollerinizi yapın. Teslimat ve fatura adreslerinizi seçin. Son adımda da proformanızı indirebilirsiniz. Tridi nokta co'da proforma oluşturmak işte bu kadar kolay.